Zonguldak'tan Ereğli istikametine seyir halinde olan Ünal Ö idaresindeki 14 ACF 761 plakalı otomobil, Seyfetler mevkiindeki virajda kontrolden çıkarak kaza yaptı.
Devam edelim, devam edelim. Bekleme yapmadan devam.
Kazanın ardından olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Araçta bulunan ve kazadan dolayı yaralanan Feride Ö ve Hamide A ambulansla Beyün Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza sonrası yolda araç kuyrukları oluşurken maddi hasar meydana gelen araç çekici yardımıyla kaza yerinden kaldırıldı.
Var var. Ben yerleştireyim. Devam edelim.
Şey yap ya sen birkaç tane.